Herkese yeni videodan merhaba.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın, bize günaydın. <laughs> Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi hazırlandık. Saat sekiz. Akyaka'ya gideceğiz. Bugün paragat atmayacağız. Önceki videoda bahsetmiştik aslında, Ercan abi kaya koruğu topluyordu. Yine kaya koruğu toplamaya gideceğiz. Ercan abi daha doğrusu yanaştırıp bırakıyoruz. O topluyor. Sonra ona geri alıyoruz karadan. O gittiğimiz yerlere karadan ulaşım olmadığı için denizden gidiyoruz. Eğer balık tutarsak gadi gadi ile kıl kuyruk falan belki yakala pişir de yapabiliriz.
İnşallah.
Ya da yakala pişir belki Ramazan'dan sonra da yapabiliriz aslında.
E, tabii.
Bakacağız bakalım işte durumu. Akyaka'da görüşürüz. Görüşür müyüz Rota? Görüşür müyüz oğlum? Sabahları çok üşüyor bu çocuk. Dışarı çıkmak istemiyor hiç. <laughs> Üşüyeceğim diye tuvalete bile zor çıkıyor.
Bidonları ne yaptık? Arkadan bagajda.
Bagaja koydum.
Tamam.
E zaten benzin alırken oradan alıyorsun ya. Bu arada karavan hala ilanda biliyorsunuz. E, karavanımızı satıyoruz. Instagram'da e, paylaşmıştık. Burada paylaşmış mıydık acaba? Burada bir videoda anlatmıştık ilk eve taşındığımız videoda neden e, karavanı satacağımızı. İlana koyduk. E, ilanla ilgili link vesaire detayları da Instagram'da paylaşıyoruz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Olmazsa bu videonun altına da ben yine bir link bırakırım. Oradan da erişebilirsiniz. Şimdi mazot alıyoruz bakalım tekneye. dört nokta altmış litre yüz lira mazot. yüz lira diyor, dört nokta altmış litre. Bu ne ya? Balık fiyatlarını da zaten birazcık arttırmak durumunda kaldık. Yani biz, sadece biz değil, hepsi arttı bütün balıkçılarda. Çünkü mesela bizim aldığımız yem, işte onun kilo fiyatı arttı. Biz de onu işte alıyoruz. Onun fiyatı arttı. Mazot işte böyle dört litresi yüz lira yani. O yüzden böyle eskiden mesela elli liraya kilosu işte küçük kıl kuyruklar falan var. Ufakları elli liraya işte büyükleri seksene falan satıyorduk. Şimdi onlar kalmadı. yüz liradan başlıyor balıklar.
Parayı
Kaç?
iki yüz lira.
Şimdi tezgahta en düşük balığımız yüz liradan başlıyor maalesef. Sebebi de bu. Diyorum ki dört nokta altmış litre geldi. yüz lira mazot. beş litre bile değil yani.
Evet. Yine bu azıcık düşmüş hali ama sadece masraf şey değil. Yemlikler falan.
Yemlerimizin maliyetleri arttı.
Sübiyesi, lapası, sardalyası çok pahalı.
Aynen öyle. Bir de bunun işte iğne masrafı, sicim masrafı falan. E, onlar zaten döviz üzerinden geldiği için hepsi ithal. Yani onlar zaten hiçbir, onlar da düşüş <laughs> olmuyor, hep artış yani.
Mamun mesela geçen yaza göre şu anda fiyatı iki katında.
Evet.
İki katında. Çok rahat bir şekilde iki katında. O yüzden alternatif yemler oluşturmaya çalışıyoruz.
Biz şimdi bir de yem bulduk. Mesela sübye işte yazın çok çıkmıyor diye. Şimdi sübye buldukça alıyoruz bu arada. Ee, alıp onları buzluğa, difrize atıyoruz yazın kullanmak için. Çimçim falan bulduğumuzda da, çünkü ayın on beşinden sonra bu trol gırgırlara yasak geleceği için işte lapa, çimçim bunların fiyatlarında da şey olacak. Yazın artacak bunların fiyatları.
Artacak.
Çünkü buzlu satacaklar, yani şimdiki tuttuklarını satacaklar ve fiyat o yüzden yükselecek. Onun için Nisan'ın on beşine kadar da işte böyle çimçim falan bulduğumuzda onu da alıyoruz, temizliyoruz. Instagram'da paylaşmıştım. Geçen hafta temizledik bir kasa çimçim. Parça parça yaptık, buzluğa attık. Yazın hani paragat yapacağımız zaman iğne sayısına göre alıp atmak için. Hatta her poşet bir sepet tam yemlemez bile bence. Ama biz zaten az iğne atacağımız için önümüzdeki günlerde... Aa, onu da duyurmuş olalım ya. <laughs> Laf lafı açtı gidene kadar yolda. Ee, biz Ercan abi yazın azmak turu yapacak. O tekne turu, azmak turu, kaptanlığı.
Tekne.
Zaten geçen yaz da öyle yapıyordu o. Ee, orada bir abimizle birlikte çalışıyor. Onun kaptanlığını yapıyor teknesinde. İşte Nisan sonu ya da Mayıs başı e, onun turu başlıyor. Anlaşması başlıyor. Biz Alper kaptanla ikimiz tek kalıyoruz. <laughs> Nisan sonundan itibaren artık hep birlikte denize çıkacağız. O yüzden hani Alper zaten artık atıp topluyor. Ama hani tabii ki biz şimdi tek başımıza gittiğimizde bin iğne atmayız mesela ilk başta. Çünkü uzun sürüyor tabii, biraz ağır yaptığı için. Atıp toplamada sıkıntı yok ama tabii el pratikliği o kadar hızlı yapamıyor. Onun için hani bin iğne değil de böyle başlangıçta işte iki yüz iğne, üç yüz iğne.
El alıştıkça, hızlandıkça beş yüze çıkartırız, altı yüze çıkartırız. Yavaş yavaş şöyle arttıra arttıra. Zaten yazın mu-, muhtemelen mesela bir çıkacağız. İki gün falan kalacağız. Hani rota, Alper, ben üçümüz zaten. Bir koyda kalırız. Hem akşamcı hem sabahçı atarız falan. Öyle avlanıp geliriz diye plan yaptık. Bakalım kısmet, onu da duyurmuş oldum. <laughs>
Ha bütün.
E yeter o. Ye.
Ha. E tamam onu, o yeter o zaman.
Gadi gadi için benim yemem yoktu. <laughs> Av markete gelmiştik. Bana yem alacaktık. Ama bir tane sübye varmış kayıkta buzdolabında. Ercan abi gördük şimdi. Onu kullanacağım. Alper de diyor ki in kendini al hangi yemden istiyorsan. Ay dedim ben bilmem. Sen daha iyi bilirsin.
İyi ki bilmem.
Ben nereden bileyim? <laughs> Eski günlerimizi unuttuk. Hatırlayanlar vardır belki. Her gittiğimiz yerde karavanla gezerken her gittiğimiz yerde Alper av marketten çıkmıyorduk. Her gittiğimiz yerin av marketine muhakkak giriyorduk. O, o zamanlar Alper çok böyle hakim değildi işte olta yem falan. Bana sorardı. <laughs> Şimdi işler tersine döndü. <laughs>
Şu makinayı aldım mı?
Çıkardım buraya. Bebeğim atacağım. Onu niye biz söktük ki?
Bakımı yapıldı.
Ha. Ha, o zorlaması olmayacak o zaman.
Bana şuradan şeyi,
Geldik kayığımıza.
hortumu
Nerede hortum?
şurada altta.
Şurada.
Aha, dizinle bastır, dizinle. Hah, öyle aç. İndir aşağı. Azıcık indirsen kafi, biraz sıkı o.
Pompamız da bu. Bu çok güzel bir şey. Alper bunu internetten aldı. Linkini bırakıyorum, kaydederiz.
Bidonlarımızı da unutmuşuz burada teknede. Böyle su şişeleriyle mecbur.
Giderken bak unutmayalım. Küçük çocuk mazot içer yalar ha.
Bir o kaldı zaten.
Bizim evin orası serindi. Niye böyle oldu? Burası yanıyor. Ne yapıyor? Yolu mu tıkadı?
Ha, yolda duruyor.
<laughs> Bayağı büyük.
Kanka şuraya çıkan beni ben şuraya kadar toplayayım. Buradan ikiye geçeceğim. Karşıya bakacağım, karşıya geçeceğim.
Nereden alacağız seni?
Bak ben şimdi şuraya çıkacağım diyor, benim on beş dakikada şuraya toparım.
Ha tamam.
Şuraya kadar toplayayım, oradan karşıya geçerim. Zaten buradan ileri oldular. İleride derin koy var, oraya girdim ya ben artık orada bir yarım saatlik vaktiniz var.
Tamam.
Ne yapıyorsun şimdi?
Burada inecek. <laughs> Müsait bir yer.
Ben toparım, şuradan alacaksın ben toparım oradan. Tamam mı? Orada takacağım bir koyun var orada.
Gel. Kaya koruğu için ilk durak geldik. Ercan abi şuraya on dakikada toplarım dedi. Şuradan alacağız onu on dakika sonra. Şu tarafta. Ondan sonra da alacağız. Tekrar öbür koya gidip oraya bırakacağız. Bir yarım saatte biz o arada avlanacağız bakalım. Alper jig yapacak, ben gadi gadi. Buralar da çok güzel ya. Bayağı yol geldik ama. Bağlayamadım. Niye yapamadım?
Ha.
Değişik bir düğüm oldu ama.
Sağlam mı?
Çok emin değilim ya. Bir kontrol etme şansım var mı?
Ver ben bağlayıveremem.
Al. Tırnak makası. Oh, kafam şişmiş pancardan ula.
Ucunu ver ver.
Nerede ucu?
Ucuna bak.
Ben niye onu şaşırdım? Tamam, etrafında dolayacağım. Paragat gibi böyle böyle böyle. Paragat iğnesi gibi. İçinden geçireceğim.
Sen bence onu ver.
Ama şey
Ucuna tak. Şuraya şuraya as mesela.
asacağım da şey e, kaç metre şu an cihazı takmadan önce kaç metre derinlikte olduğumuzu bilmiyorum ve kurşunumu ona göre ayarlayamıyorum.
O kurşun yeter.
Bu iki tane tombul kurşun.
Tamam yeter.
Çok değil mi? Burası derin mi? Al bunu tak oraya. Şimdi sübiyemi kesem. Hazırlayayım.
Buraya niye bağladın bu taraf?
Sübiye yok.
Ben de göremedim.
Ha, içinde. Küçücük. Şimdi temizleyelim mi?
Bence pratik bıyıklarını al. Heh. Hadi öğlen yemekler senden.
Hepsinden tutacağım. Gümüş oldu. Şaka şaka, tutamasak da şey. <laughs> Ercan abi balık almış. <laughs> Çok benim başım şey oluyor, sanki denize düşeceğim. Vallahi gidip geliyorum ha Alper, çok zor duruyorum.
<laughs> He?
Ha? Pancara bassak daha mı iyi? <laughs>
Heh, açıldı. Bayağı da derinmiş de bura.
Vallahi git git bitmedi ha. Daha gidiyor.
<laughs>
Nasıl çekeceğim ben bunu saracağım? Şeyi atsana buzdolabına. Sübi, aha.
Var mı var mı?
Aldım ha. Herhalde. Yok be. Boşa da sardım.
İndir yine. Ben de jigimi alayım ha.
Bu defa aldım.
Hadi bakalım.
Vallahi aldım, geliyor ha. Alper. Kepçeyi getir, kepçeyi getir. <laughs> Gitti ya. Yok.
Yine mi sert? Yok.
Aynen. Yok. Allah seni kahretmesin ya.
<laughs> Balon mu o?
Balon. Hamnos'la zaten açılışı yapmasam olmazdı.
Aa, dipte de hamdolsun o değil mi?
Allah'ım tövbeler tövbesi. Şu balondan nefret ediyorum. Allah affetsin ya. Aç ağzını.
Bez var burada istersen. Ben geçmiş.
Hamnos sen yaşa. Yaşıyor da. Hadi yaşa. Aha. Bay bay. Gitti. Heyecanlandım ya. Burada balon varsa beni iflah etmez.
Seninki gidiyor ona.
Tuvaleti gelmiştir.
Düştü orada.
Rota vallahi düşersin, çok sallanıyor. Bismillah, vallahi bu hayvan gider orada. Alper. Rota buraya gel. Yandan yandan yiyoruz ya dalgayı. Efendim Ercan abi?
Arkasına baksın, dengeli bir şekilde böyle geri halde tutacak.
Arkasına baksın, böyle dengeli bir şekilde beride tutacak diyor.
Vuruyoruz.
Ver ver ver, tamam. Şimdi böyle biraz atlasın kıçını bak.
Şimdi biraz kıçını böyle attırsın diyor.
Boşa almasın, hiç boşa almayacaksın.
Hiç boşa almayacaksın.
Sağda kaya var ama.
Arka. Ver ileri ver, ver ileri dursun.
İleri ver dursun diyor.
Taksın vitese, taksın, taksın. Tak vitese.
Tamam mı?
Tamam, taksın vitese böyle duracak.
Taksın vitese böyle duracak diyor.
Tamam.
Biraz daha tak vitese böyle. İleri beri durursa vur abi vur. Evet, devam.
Şimdi ka- karşı kıyıya geldik. Ama burada olta atamıyoruz. Çünkü Okluk koyunu biliyorsunuz. Okluk koyuna çok yakın olduğu için. Ondan mı yoksa avlanmaya koruma altında olduğu için değil, değil mi?
Koruma altında işte.
Ama canlı türünü korumak için olan sınırlardan mı? Ondan çok emin değiliz. Çünkü Gökova Körfezi'nde biliyorsunuz bazı koylar koruma altında ve oralarda sadece ticari balıkçılık değil, bütün kıyı balıkçılığı, yani olta atmak da yasak. Canlı türlerini korumak amaçlı mı yoksa başka sebepten dolayı mı yasak? O yüzden şimdi burada Ercan abi bekliyoruz ama olta atamayacağız. Cennet gibi yerler ya, çok güzel. Ne manzaralardan geçtik. Yeşil, mavi, elli farklı tonu var. Ercan abi topluyor, getiriyor. Biz yiyoruz. <laughs> Topladıklarını ya. Hep turşusunu yiyorduk balıkçılarda. Böyle salamura turşusunu kuruyorlar bunun. Ben hiç böyle taze yememiştim. Bence taze hali daha güzel. Saklama, koruma şansın olsa taze taze. Turşusunu da yapalım bir de.
Hayat tuzu.
Ben bir parça şey deneyeceğim. Böyle çiğ haliyle buzluğa atacağım. Sonra çıkarttığımda kaynak suya daldırıp çıkartıp buzlu suya batıracağım rengi kalsın diye.
Turşusunu yaparken de öyle yapıyormuşsun ki.
Ha? E şey işte mantı.
Kaynatıyormuşsun, çıkarıyormuşsun, buzlu suya atıyormuşsun, sonra salamura yap.
Buzlu su. Blanch ediyor işte. Blanch mi blanch mi? Şey, rengi yeşili gitmesin diye. Rota yiyeceğim. Aha bitti kaya korum. Ay ağzın çok pis Rota. Al ya. Aferin oğlum. Sağlıklı beslen. Olta da atmayınca vakit geçmiyor ya. Bu hayvancık da dişlerini kullanmayı bilmiyor bence. Bir de Rota'nın suratı böyle agresif olduğu için <laughs> insanlar korkuyor bazen. Isırır falan diye. Daha elmayı verince elmayı ısırıp koparacağını bilmiyor. Parçalayarak elimizden yiyor.
<laughs> Ercan abiye bak.
<laughs> Dişlerini koparma. Aman nerelere çıkmış.
Bir yandan yiyor da. Biz bu arada niye kaya koruğu topluyoruz onu anlatmadık. Şimdi kaya koruğunu restoranlar istiyor böyle toplayanlardan. Biz işte toplayıp götürüp restoranlara veriyoruz. Geçen bir otuz kilo topladınız değil mi iki gün önce?
otuz kilo kadar topladım. Ama o otuz kiloyu toplarken sen bize sor.
Tabii canım, sabah sekizde çıktıydı Alper evden. Ben o gün çıkmamıştım denize. Sabah sekizde çıktı, akşam sekizde geldi. Bugün de akşama kadar denizdeyiz gibi.
Aa, kekik mi toplamış? Ne toplamış bir şey daha bulmuş.
Belki de börülce buldu sana.
O kadar çıkıyor. Kuru bir şey ya. Kekiğe benziyor.
Vallahi Ercan abi Survivor'a gönder. Ne aç kalır ne bir şey. Kimseyle de bulaşmaz. Birinci olur çıkar. <laughs> Ben tam Survivor'ıyım.
Herkes onun etrafında toplanır. Bak buradan çekeceğim. Halkaya. Çekip içine al. Böyle yavaş yavaş bırak gitsin. İçine at.
<laughs> Ne gülüyorsun?
Fazla gel. Kapağı kapat.
Bıraksam düşecek.
Tam orada bırakıyorsun içine işte.
Dik vaziyette bıraktım. Tamam, şimdi devrilir mevrilir de. Korkarım ben böyle şey. Dik vaziyette.
Kendine çek uzun kolu. Ha. Tam geçirmene gerek yok. Bırak. Ara gazını. Yarım debriyaj gibi. Devam et. Tamam bırak şimdi. Debriyaj gibi yapalım.
Aptallık bende. Ara gazı verdim.
Bırak.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Bence şuradan su çekilmiş zaten, şuraya iniver karaya. Otura koy oraya, atla. Aman. Evet.
Gözüme tut gözüme. <laughs>
Ay dur, bu ne be? Hafif olan al gitti. İki çuval kaya koruğu topladık ya. Günün hasılatı. Şimdi restorana geldik. Ercan abiyle Alper. İki çuval çıktı işte. Ercan abiyle Alper şimdi restorana indirdiler kaya koruklarını. Bakalım kaç kilo gelecek. <laughs> İkimiz de çok kötü görünüyoruz.
Ağzım yüzüm dağılmış vallahi.
Saat ona beş var. sekize çeyrek vardı evden çıktığımızda sabah. Daha yeni geldik eve. <laughs> Şimdi işte restoranda da verdik. Kaç kilo gelmiş? yirmi yedi, yirmi altı.
yirmi altı.
yirmi altı kilo toplamış Ercan abi. Eline emeğine sağlık <laughs> valla. Dağ tepe adam suların içine bile girdi bir ara denize, kayaların üstünde ya.
Yani tek başına da toplanmıyor.
Evet, kayıkla birinin yanaşması gerekiyor işte o kayalıklara falan, çünkü tek başına olmaz yani.
Birinin
Videoyu şimdi kapatmayalım. Birkaç söyleyeceğimiz şey var ya. Şimdi hiç enerji kalmadı. <laughs> Videoyu yarın kapatalım. Hadi bakalım. Bize iyi istirahatler. Rota dişin sıkışmış rota. Bu ne surat oğlum?
hayvan da perişan oldu.
Oy. Bu perişan. Evet, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aslında akşamdan gelmiştik. <laughs> Sonuna yani biz perişan vaziyetteydik. Güzel böyle dolu dolu bir gün geçirdik. İnşallah siz de keyif almışsınızdır. Ben editi yaparken bayağı bir zorlandım. Çok video çekmişiz. Daha çok yer gezdik. Bütün körfezi gezdik. Ama işte hani çok da böyle sizi sıkmadan paylaşmaya çalıştım. Sonraki videolar da eğer böyle hani av videolarımı daha çok olsun, neler görmek istiyorsunuz, neler öğrenmek istiyorsunuz mu diyeyim artık. Instagram'dan çok yazan oluyor. İşte hani oralarla ilgili bilgi verir misiniz diye. O içerikte mi videoları olsun? Yorumlarda paylaşırsanız bizimle.
Hı hı.
Okuyoruz çünkü yorumların hepsini.
Biz de onlara ağırlık veririz.
Aynen. Balık videolarını kısa tutabiliriz. Daha böyle çevre gezisi, havalar güzelleşiyor mesela. Tekneyle çıktığımız, gezdiğimiz koyları gösterebiliriz, anlatabiliriz gibi gibi. Ee, bu arada videonun başında söylemiştim. Karavanımız satılık. Sebebini de videonun içerisinde yukarı önceden neden sattığımızı anlattığımız videoyu bıraktım. Bu videonun altına da ilan linkini paylaşacağım. Eğer ilgilenenler varsa, karavan arayışı olanlar varsa inceleyebilirler. Onun haricinde bir de bizim Instagram'da bahsetmiştim. Bir önceki videonun altına da aslında bilgilerini bırakmıştım. Ama buradan bir kez daha söyleyelim. S M A'lı Onur bebeğimiz var. Onur bebeğe eğer yardım etmek isterseniz gönüllü ablasıyla biz e, iletişime geçmiştik. Şu an kampanyası yüzde yirmi üç yirmi dörtlerdeydi en son. Biraz artmış olabilir. Eğer Onur Bebeğe de destek olmak isterseniz Onur Bebek'le ilgili bilgileri de bu videonun altında açıklamalar kısmında paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.